Ne güzel oğlum. Ne güzel. Sen ne yapıyormuş? Psychic. This attack store damage. Aa, iyi, bizim en azından çok ateşten bir şeyimiz, enerjimiz yok Allah'a şükür. Şöyle bir slap atalım, tokatlayalım abramızı. Tek tokat. Hadi bakalım. Arkada Allah'ı hazırlıyor diyelim de tövbe estağfurullah, çok bir şey demek istemiyorum. Giovanni'nin gram olayı yokmuş orada. Ben desteği niye ekledim bilmiyorum. Herhalde iki yıldızlı versiyonu çıkarınca heyecandan falan ekledim. Bilmiyorum ki niye ekledim. Neyi? Switch'le... Ay... Ay ediyorsun. Neyse vurabileceği... La havle ve la ya. Neyse bir sonraki el değiştiririz zaten. İyi olur enerjimizlerin gitmesi. Çünkü şu Alakazam'ın şeyinden saldırsın. Saldırsın adı neymiş? Hiç bakmadım. Psychic. Düz Psychic mi? Düz Psychic'den hiç şey yapmak istemiyorum. Ee, şöyle yapalım. Retreatleyelim. Kaleyi devrilmişlerim direkt alalım, evet. Ben salak gibi orada kick atmayı falan düşünüyordum valla. Üstüne artık base doksan hasarımız var. Bu bizim için çok güzel. Bir an önce bir an önce ha, dövüş tipine döndük artık. Doğru, weakness'ımız var artık. Hele Psychic gibi. Bu Psychic kart değil mi? Abi bakamadım, özür dilerim ama. Bir de X mi bu? X olmaz. Neden X? Sadece bir, tek bizim kullandıklarımız X olur zaten. Neyse. Umarım evrimleştirmez de hemen alalım, şu enerjisini bile harcamıyor diyecekken. Neyse iki enerji saklıyorsa yine öldürebileceğiz diyecektim. Ki aynen öyle bir şey değil mi? Şansımız var bu arada. Hadi bakalım. Kaç vuruyoruz ben bakayım. yüz otuz vuruyoruz. Neyse ki neden rengi böyle? Ha, bir tane daha fazla. İyi, şöyle yapalım. Üstüne bir de Giovanni kullanalım. Hemen şuradan Stoutland'in işini bitirelim. Yazmayın şurada. yüz kırk. Tek bir hasar yüz kırk bulmak çok güzel. Of, weakness'ı varmış. Ben salak gibi harcadım şeyi ya. Öf, neyse neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Unutmuştum ben onun normal tip olduğunu. Gereksiz yere orada hesap kitap şey hesap kitap işine girdim. İki tane hesap kitap dedim, evet biliyorum. Hadi bakalım, umarım dolduramazsın şeylerini. Ee, ne denir? Opponent'ımız concede'ledi. Yani evet. Güzel maçtı. Diyecek bir şeyimiz yok. Herif hakkıyla oynadı. Herifi hakkıyla da çekildi. İyi, en azından shorts'a malzeme çıktı şurada. Bir tane daha concede çekti diye arkadaş. Ama bu sefer şeyi kullanmadık. Cyrus'u kullanmadık. Düz bir tane V S sonucu herif çıktı yani. Helal olsun. Kaybedeceğini anladı çıktı. Böyle insanlara işte dünyada yeryüzünde ihtiyacımız var, biliyor musun? Değerini biliyor en azından. Har har konuşamadım. Harcadığı enerjiye vakti falan yazık olduğunu biliyor en azından.